Dünya genelinde insanların ortalama penis uzunluğu. Bizim 12 falandı ya. Evet, 12.99. Ekvador'un yarra. 17.61 ile bir numarada Kamerun. Bolivya iyi ha. Küba'ya bak. Şimdi dikkate alınması gereken bazı şeyler var arkadaşlar. Şimdi bakın. Bakın sevgili dostlar. Bakın şimdi bakın şimdi bak Türkiye 12.99, tamam mı? Kamboçya mikro penisler ülkesi mi? Hayır, şimdi şöyle yapacağız onu. Tayland 11.45 mi? Şimdi şöyle bakın arkadaşlar, ortalama 12.99 ya. Bunu şöyle düşünün. Aramızda 20 santim yarraklı birisi yok mu? Var. Değil mi? Hı. Öyle değil mi? Şimdi 20 santimli birisi için 4 santim birisi olması lazım. Anladın mı? Yani her 20 santime bir tane de 4 santim olacak ki ortalama 12 olsun. Anladın mı? Dayı böyle hesaplayacaksın bunu. Yani bunun 12 olması demek aramızda mikropenislerin çok olması demek. Ya hadi 13 dersek 6 santim. De 12 dersek 4 santim.
Wow.
Anladın mı? Gerçi 13 diyelim bu 12.99 13 santim diyebiliriz buna. 13 santimse 6 santim. Her 20 santime bir 6 santim düşmesi gerekiyor. Ya aramızda bir 6 santim var yani. Kim o 6 santim çıksın ortaya. Japonya bize girmiş, götten girmiş. Çıksın ortaya. Yani şimdi mesela benim gördünüz. Bu peki kalkık halleri değil mi? Erekte penis değil mi bu? Yani inik hali 13 ise iyi çünkü. Ha bu kalkacak. Umarım öyledir diyor ya. <laughs> Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar, sonlardayız görüyorsunuz yani. Kamboçya şurada, Myanmar, Filipinler, Sri Lanka, Bangladeş. Ya bu arada şeyi görüyoruz bakın, Endonezya, Endonezya bakın. Şu bölge bak, Endonezya, Tayland, Filipinler. Güneydoğu Asya dediğimiz yer yani Pinoy insanların gerçekten küçük penisli olduğunu görüyoruz burada yani. Gerçekten bunlar küçük penisli. Şey nerede? M ile başlayan Müslüman ülke neydi lan? Aa. Lan Endonezya'nın yanında lan. Ha Malezya nerede Malezya? Malezya'yı koymamışlar.
Venezuela, Rusya 13-21 küçükmüş ya. Ben Rusları büyük sanıyordum ya. Brezilya yine anakonda gibi. İsveç, Danimarka. Ya bir şeyde de kaybedin ya. Allah kahretsin be. Bir şeyde geride olun oğlum. Neyse, Sea of Thieves'de bir kere sikmişliğimiz var. Pik 13 yeterli mi her açıdan iki taraf için? Arkadaşlar bakın bunu söylüyorum. Karşınızdaki şahıs nimfomanyak bile olsa, seks delisi bile olsa, eğer sizi istiyorsa, sizi arzuluyorsa o seksten keyif alacaktır. Tabii çok da öküz değilseniz yani, siz de bir şeyler yapın amına koyayım ya. Siz de bir şeyler yapın abi, böyle öküz gibi misyoner misyoner nereye kadar? Siz de bir şeyler yapın abi. Fazi senin götünü sikeyim Fazi. Ne gibi bir şeyler ya <laughs> kardeşim. Avutma milleti boşa. Kardeşim bak ben 3 santimim. Tecrübe konuşuyor. Tecrübe konuşuyor. Karşı taraf sizi arzuluyorsa, sizinle seks yapmak istiyorsa o seks keyifli olur. %90 böyledir yani. Sallama. Hayır hayır. Benim penisi gördünüz 3 santim. Hayır yani 33 ya. Hayır yok öyle şeyler. Hayır hayır. Arkadaşlar bakın seksle ilgili erkekler bildiği çoğu şeyi yanlış biliyor. Çoğu şeyi yanlış biliyorsunuz. Yarah. Size kimsenin söylemediği, hatta kadınların bile belki üstüne kafa yormadığı için bilmediği ama duyunca aa harbiden lan diyeceği o muhteşem sırrı söylüyorum. Hazır mısınız? Muhteşem sır. Geliyor. Abi o sırada ne yapıyorsanız Aynı şekilde devam edin. Yani o sırada karşı taraf inanılmaz derecede keyif alıyorsa bu her sevişmenizde aynı pozisyon, aynı şekil olmak zorunda değil. Kadın vücudu intrikedir. Kadın cinsel organı intrikedir. İşte öyle bir yer keşfetti falan. Öyle bir şey yok. Ama o cinsel cima sırasında karşınızdaki hanımefendi yaptığınız şey her neyse ondan inanılmaz keyif alıyorsa bozmadan devam edin. Bozmadan devam edinden kastım şu. Hızlanmayın. Yavaşlamayın. Pozisyonu bölmeyin. Ne yapıyorsanız keep going on. Ritmi asla bozmayın. Patlama yaşamak istiyorsanız işin sırrı budur. Ha siz patlamayın burada. Always wait. Sır budur. Olay bu. Çok şey istiyor. Patlamayacaksın abi. Babaanneni düşün. Bir şey yap. Amına koyayım her aklım sana. <laughs> Yürümacım hoş geldin canım. Amerika'nın keşfi gibi. <laughs> Abi bunu Cap Floki bunu bilmeyen çok var ya. Öyle deme. Vallahi.
Pipi suyu iç. Pipi suyu iç.
İçmeyin, içmeyin, içmeyin. İçmeyiniz, içmeyiniz.
İç.
İçmeyin, içmeyin. Ama yani işin sırrı bu yani. Böyle abartıyorlar işte şöyle yapacağım, böyle yapacağım, şu olacak da bu olacak. Baba. No, no. Doesn't work like that.